B8 bir zincir dişli. Adetli. Hızlı bir şekilde başladık. Denner CNC tornamızda. Şimdi bir takımlarımı da kontrol edeyim. Ustam bunu üzerimizden imalatımızı gerçekleştiriyoruz. Birliğimize taşlama bırakıyoruz. İndüksiyondan sonra şu et payımız çok az olduğu için müşterimiz problem yaşamasın. Bu işlerimizi hızlı bir şekilde yapacağız. Kapağı kapatayım. Başladım ustam, başladım. Kanallarımızı beşlik kesme kalemimizle yapıyoruz. Daha kolay oluyor. Hemen bir tane daha bağlayayım. Makineyi bekletmeyelim. 5 takımla işi bitiriyoruz ustam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.